Merhaba, Android 10 işletim sisteminde uygulamalar nasıl taşınır bunu anlatacağım. Uygulamaya basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri, depolama. Gördüğünüz gibi taşınmıyor hiçbir şekilde. Ayarlara giriyoruz. Depolama şu an 5 GB boş. Depolamaya giriyoruz. SD karta giriyoruz. Köşede noktalı yere basıyoruz. Depolama, SD kart. Bu işlemi yapmadan önce SD kartta önemli bilgilerinizi taşımanızı tavsiye ederim ya da yedeklemenizi. Şimdi dahil olarak biçimlendir diyoruz. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve diğer videolarıma da göz atmayı kanalımda. Belki işinize yarar videolar vardır. Dosyalarda SD kartı gidiyor. Eski haline döndürmeyi de anlatacağım. İşlem tamamlandı. Uygulamaya basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri, depolama, değiştir, SD kart diyebiliriz. Şimdi eski haline döndürmeyi anlatacağım. Ayarlara giriyoruz. Depolama. Şu anda depolama 7 GB olmuş. Yani artış olmuş. Taşınabilir olarak biçimlendir dersek eski haline döner. Verileri taşı derseniz verileri taşınır galiba, denemedim. Taşınabilir olarak biçimlendir diyoruz. Eski haline döndürüyoruz.
Bakalım. Eski haline döndü. SD kart burada. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.